Merhaba, Teknofest iki bin yirmi üç yarışmasına Eğitim Teknolojileri bölümünden katılıyoruz. Projemizin ismi Zafer Yolu Haritası.
Takımımızın ismi Tarih Yolcuları Takımı. Benim adım Kemal Yanardağ. Melahat Feraşer İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Arda Taşkıran. Meryem Mustafa Ege Ortaokulu'nda yedinci sınıf öğrencisiyim.
Benim adım Kadir Efe Eke. Fatma Gül Özpınar İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Benim adım Selma Dağdal. Melahat Ferşer İlkokulu'nda dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yarışmaya Muratpaşa Bilim Sanat Merkezlerinden katılıyoruz.
Projemizin ele aldığı temel sorun, milli mücadele dönemi konuları öğrenciler için yeni olan ve ilk kez duydukları birçok kavramı içermektedir.
Bununla birlikte birçok savaş, kongre, antlaşma içeren ve üstelik birbirine sebep-sonuç ilişkisiyle bağlı olan birçok olayı kapsamaktadır. Tüm bunların öğrenilmesi çok zor olmaktadır.
Projemizin genel amacı, milli mücadele döneminde yaşanan olayların sebep-sonuç ilişkisini ortaya koyacak bir şekilde kronolojik bir düzende öğretilmesini kolaylaştıracak bir materyal tasarlamaktır.
Projemizin dış tasarımı için Türkiye haritasını fotoblok levhaya bastıracağız. Meten, mekanik kısım için ise Arduino Uno Set, S D kart modülü ve hoparlör kullanacağız. Haritanın ardına yerleştireceğimiz bu mekanik kısım sayesinde milli mücadele dönemini kronolojik bir sırada anlatan ses kayıtlarını yerleştireceğiz.
Hem göze hem kulağa hitap eden tasarımımızda soyut ve karmaşık bilgiler içeren milli mücadele döneminin daha kolay öğrenilmesini sağlamaktadır.
Ayrıca arkadaşlarımız hiçbir öğreticiye ihtiyaç duymadan milli mücadele dönemini öğrenip tekrar edebilecektir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.